Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arap Dili Edebiyatı, Arapçadan Türkçe'ye Çeviri Teknikleri Dersi. Enva'ul Kuvvatil Musallahati. Konumuz Enva'ul Kuvvatil Musallahati. Silahlı kuvvetlerin çeşitleri. Enva'ul Kuvvatil Musallahati. Silahlı kuvvetlerin çeşitleri. Teteellefu oluşuyor. El kuvvatul musallahatu. Silahlı kuvvetler oluşuyor. Neden? Min enva'i mutahassisetin. Has, özel çeşitlerden oluşuyor. Has, özel yani çeşitlerden oluşuyor. Demek ki silahlı kuvvetler özel çeşitlerden oluşuyor. Ve leha esalibuha taklidiyye. Ve leha bu silahlı kuvvetlerin bu özel has çeşitlerin için vardır. Esalibuha taklidiyye. Taklidi, geleneksel uslupları, esasları vardır. Demek ki bunların silahlı kuvvetlerinin geleneksel tekniklere sahip. Ve leha esalibuha, eslab uslubun çoğuludur. Esalibuha uslupları vardır. Yani teknikleri vardır. Bu silahlı kuvvetlerin, bu özel olan çeşitlerin de neyi vardır? Ve leha esalibuha. Onun uslupları vardır. Yani teknikleri vardır. Nasıl bir teknik? Sıfatı taklidiyetin. Geleneksel teknikleri vardır. Yani geleneksel tekniklere sahiptirler. Nerede? Fil berri, karada, evil bahri, denizde, evil cevvi veyahut da havada. Demek ki hava, deniz ve karada geleneksel teknikleri olan özel silahlı kuvvetlerin çeşitlerinden oluşuyor silahlı kuvvetleri. Ve hiye, bu silahlı kuvvetler, el kuvatul berriyetu, birincisi nedir?
Berriye şeydir, kara. Kuvatul berriyeti kara kuvvetleri. Ve kuvatul bahriyet, bahar deniz demek. Bahriye deniz kuvvetleri. Ve kuvatul ceviye cev havadır, hava kuvvetleri. Demek ki bunlar vehiye bu silahlı kuvvetler, kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri ve hava kuvvetleridir. Bir de ve kuvvatu difa'il ceviyyil iklimi. Bir tane de difa'ul cevi hava savunma, iklimi bölgesel, bölgesel hava savunma kuvvetleri. Bir de ve kuvvatul istratejiyeti, bir de stratejik kuvvetler. 5 tane etti demek. Evet. Ve kuvatul ceviyeti ve kuvatul difa'il cevi, difa def etmek, savunma. Kuvvet zaten kuvvetler demektir. Cevi hava, iklimi bölge, bölgesel hava savunma kuvvetleri ve kuvatul istratejiyeti stratejik kuvvetler birliği. Ve hunake dirasatun fil vilayatil muttahideti ve gayriha. Ve hunake bununla beraber, yani bunlar burada vardır. Ne vardır? Dirasatun. Dirasat araştırma. Ders, dirasat. Araştırmalar. Fil vilayatil muttahideti. Vilayet eyalet demektir. Eyalet muttahideti, Birleşik Eyaletler, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde araştırmalar vardır. Ve gayriha ve Amerika dışında araştırmalar vardır. Niçin? Linnev'in cedidin, yeni bir çeşit için, min kuvatil musallahati, bu silahlı kuvvetlerden yeni bir çeşit için Amerika ve Amerika dışında araştırmalar vardır. Kuvvet musallahati ama yahtassu bi harbil fadai. Bunlar da yahtassu hastırlar, özeldirler. Bi harbil fadai, fada uzay, uzay. Uzay yani savaşına mahsus o özelliklere sahip yeni bir kuvvetler birliği ne vardır? Araştırması yapılıyor. Evet, silahlı kuvvetlerin en önemlisi de yeni yapılan Amerika ve Amerikan dışındakilerin yaptığı uzay şeydir, savaş taktikleridir. Ve Kasimu kulle nev'in ve yaksimu kulle nev'in kaseme yaksimu. Evet. Bu şekilde de olur. Ve yaksimu kulle nev'in, evet. Ve yankasimu olsa daha güzel olur. Evet. Her bir çeşit kısımlanıyor. Min enva'il kuvatil musallahati, min enva'il kuvatil musallahati, bu silahlı kuvvetlerin nev'inden her birisi, çeşitlerinden her birisi ayrıca kısımlara ayrılıyor. İla sunufin, sınıflara, türlere ayrılıyor. Demek ki silahlı kuvvetlerinin her bir nev'i yine kısımlara ayrılıyor. O türler de, o sınıflar da vefki nev'in teslihiha. O silahlı nev'unun çeşidine, türüne uygun olarak kısımlanıyor. Bir de ve itadiha, itad mühimmat. Mühimmata uygun şekilde kısımlara, türlere ayrılıyor. Türler olarak da sınıflandırılıyor. Başka ve tektikiha ve taktiklerine göre. Yani o taktiklerine, mühimmatına ve silah çeşidine göre, nev'ine göre ona uygun türler olarak da sınıflandırılıyor. Ve istihdamihal kitali, savaş hizmetinde, savaşta kullanılma şekline göre yine de kısımlandırılıyorlar bu silahlı kuvvetler. Evet. Demek ki silahlı kuvvetlerin her bir türü de silahlanma biçimine göre hem mühimmat türü hem de taktikler nasıl ise ve savaşta kullanılma şekline göre de türleri vardır. Türlere ayrılıyorlar. Yani nev'in altında türlere ayrılıyorlar, alt birimlere ayrılıyorlar. Sunuful kuvatil beriyeti. Şimdi kara kuvvetleri, kara kuvvetlerinin türleri diye iki nokta üst üste attı. Kara kuvvetlerinin türleri, kara kuvvetlerinin türlerini bize açıklayacak. Ve teşmilu, ve teşmilu kapsıyor meşatel aliyeti. Neyi kapsıyor? Meşate. Demek ki bu kara kuvvetleri türleri kapsıyor. Neyi? Meşatel aliyeti. Demek ki bu alet, meşat birlik demektir. Bu mobilde piyade birliği de deniliyor. Evil mahmuleti, mahmul motorize, mekanize birliği olarak da ya da isimlendiriliyor.
Şey onu da kapsıyor. Yani mobil piyade birliğini veyahut da motorize mekanize birliğini kapsıyor. Bu kara kuvvetleri bir. Başka neyi kapsıyor? Vel muderraati, zırhlı birlikler vardır. O zırhlı birlikleri de kapsıyor. Kara kuvvetleri hem piyade birliği hem motorize mekanize birliğini hem de zırhlı birliğini, tank birliği ve buna benzer isimleri vardır. Vel muderraat zırhlı birliği ve sevarih füze birliği, füze vel midfaiyeti midfaiye topçu birliği vel havamatul qitali bir de yani savaş helikopterleri birliği. Evet. Ve bunlar kara kuvvetlerini destekleyen kuvvetlerden birisi de helikopterlerle kara kuvvetleri de destekleniyor. O da bir birliktir. Tayranul kuvatil beriyeti parantez içinde demiş zaten. Kara kuvvetleri uçakları yani helikopterleri. Sunuful kuvatil bahriyeti. Şimdi de bize bahar deniz kuvvetlerinin türleri diye bahsedecek. İki nokta üst üste dedi. Ve teşmilu kapsıyor sufuna sathi, sath yüzey, yüzey demektir. Yüzey gemilerini kapsıyor. Demek ki deniz kuvvetleri türleri denildiği zaman bu yüzey gemileri onları da kapsıyor. Onlar o yüzey gemileri hangileridir? El bevariç, bevariç yani savaş, savaş gemileri ve taradat, taradat aslında yani yabancı bana göre bir kelime ama baktım kruvazatör, kruvazör diye şey yapmışlar. Bu da nedir? Yüzey gemilerden bir çeşittir. Vel müdemmirat, müdemmirat da muhrip, destroyer diye bir gemi türüdür. O da bu şekildedir. Vel furkatat, furkateyn gemileri onları da kapsıyor. Ve zevariki torbido, torpido botları ve zevariku torpido, torpido botları bunlar da Deniz Kuvvetleri Birliği'ni ve aynı şekilde bunu da kapsıyor. Başka ve sevarih, bir de sevarih yani hücum botlar. Onlar da deniz kuvvetlerine bağlı bir kuvvettir. Onları da kapsıyor. Ve kasihatil ilgami, ilgam mayın yani mayın tarama.
Evet, onlar da kapsıyor. Ve süfnil musaadeti, musaade yani yardımcı, yardım gemileri, yardım botları ve gayriha ve bunun dışındaki bütün o gemileri kapsıyor. Yani yüzey gemileri bunlardır. Yüzey gemi dediğimiz yani suyun üzerinde kara kuvvetlerine destek veren türlerin içindedir. Bunları da kapsıyor. Deniz kuvvetlerinin kapsamı alanındadır. Vel gavasati, bir de gavasat. Gavs, gavasat yani denizin dibine dalma manasında kullanılıyor. El gavasat ama bir ismi alet olmuş artık. Deniz altılarına isim olarak kullanılıyor. Vel gavasat denizaltı. Ve tayranil bahriyi, bir de deniz havacılığı. Ve tayranil bahri deniz havacılığı. Bugün en çok da kullanılıyor. Oradan savunma sistemleri, saldırı sistemleri oradan yapılıyor. Ve müşatil bahriyeti, bahriye deniz yine, müşat piyade, piyade deniz birliği ve kuvvat-ı difa'i sahili, sahil savunma, def etme yani savunma, sahil savunma kuvvetleri. Bu da nedir? Medfaiye ve savarih. Medfaiye topçu birliği ve savarih füze savunma birliği ve gayriha ve bunun dışında daha birçok deniz kuvvetlerinin kapsamına giren savunma sistemleri vardır deniz kuvvetlerinde. Bu defa sunuful kuvatil ceviyeti, hava kuvvetleri türleri ve teşmilu kapsıyor tayranel istitla'i. Evet, tayranel istitla' tala'a yani keşif. Evet, keşif uçakları nedir? Hava kuvvetlerinin bir şeyidir, keşiftir. Bugün İHA'lar, SİHA'lar bu görevi görüyor. Ve tayranil kazif, kazif bombardıman, burada bombardıman uçakları, bunlar da hava kuvvetlerinin türleri içindedir. Ve tayranil kazifil mukatil, bir de bomba atar. Bunlar da aynı şekilde deniz kuvvetlerinin türleri arasındadır. Ve tayranil mukatil savaş uçakları, bunlar da deniz kuvvetlerinin türleri arasındadır. Onların kapsamındadır. İlâ canibi tayranil muhamil istratejiyeti, bir de stratejik misyon uçakları. O yönüyle de bunlar nedir? Savaş uçakları, o stratejik misyon uçakları, bunlar da deniz kuvvetlerinin bir türüdür ve onun kapsamındadır. Ve tayran-ı nakli, bir de nakliye uçakları, bunlar da mühimmat taşıma açısından her yönüyle silah ve sair, bunlar da deniz kuvvetlerinin kapsamı alanındadır, türleri dahilindedir. Vel imdadil cevvi, bir de yani hava lojistik birimi, bu da deniz kuvvetlerinin türleri içindedir. Sunufu kuvvati difa'il cevviyil iklimi. İklimi bölgesel, bölgesel hava savunma kuvvetleri türleri. Bölgesel hava savunma, difa savunma demek def etmek. Kuvvet zaten kuvvettir. Sunuf o da türdür. Demek ki bölgesel hava savunma türleri şunlardır deyip başlıyor. Ve teşmilu kapsıyor sevarih difa'il ceviyyi. Hava savunma sistemi bu kapsamdadır. Bölgesel hava savunma türleri kapsamındadır. Vel medfaiyeti, medfaiye bu def topçu birliği, difa'il cevi hava savunma topçusu, bunlar da bu türün içindedir. Ve tayran difa'il cevi, bir de hava savunma uçakları, sistemleri ve kuvatil fenniyetil islikiyeti, bir de ve kuvatil fenniye, fenni yani teknik, isliki bu telsiz teknikleri kuvveti, bu da hava sistemine dahildir. Çünkü telsiz haberleşme o da bölgeseldir ve bölgesel kuvvetlerin savunma sistemindendir. Ve gayriha, ve bunun dışında daha birçok bölgesel savunma sistemleri, türleri vardır. Sunuful kuvatil istrateciye, stratejik kuvvetler türü. Şimdi onları açıklayacak hangileridir? Ve teşmilu kapsıyor savarihen neveviye, neve çekirdek, neveviye nükleer, nükleer yani o savunma sistemini kapsıyor. O füzeleri kapsıyor. El abireti o lil karati, karat kıtalar, kıtalar arası olan nükleer füzeler bu gruba giriyor. Strateji sınıfa giriyor. Kuvvetlere, türlerine giriyor. Strateji kuvvetler türüne giriyor.
Ve tayranil istratejik, stratejik uçaklar. Bunlar da stratejik kuvvetlere dahildir. Stratejik uçaklar vardır. Vel gavasati neveviyye, gavasat yine yani derine dalma, denizin dibine dalmadan, yüzme şeyinden. Vel gavasati neveviyye yani nükleer denizaltı. Nükleer denizaltı da bu stratejik bir şeydir. Kuvvetler birliğidir. Ve cemi'i hâzihil sunufi, bütün bu sınıfların hepsi kadiratun. Bunlar hepsi de kadirdir. Neye? Ala tedahhulin nevevi. Nükleer sınıfa girmeye muktedirdirler. Yani dahil olabilirler. Hâzâ idafetun. Bununla beraber, bu söylediklerimizle beraber ila kuvvati tedahhulü seri, seri süratli, yani acil, acil durum kuvvetleri de vardır. Yani acil müdahale dediğimiz aslında bugünkü çevik kuvvet dediğimiz çevik kuvvettir yani. Acil müdahale gücü, bu da bu gruba dahildir.